İşkur otobüsü yollara düştü. İl il işsiz kaydı alacak. İlk turda Doğu Karadeniz ve İç Anadolu bölgelerindeki 21 kenti ziyaret edecek İşkur otobüsü gerektiğinde evlerine kadar giderek işsizleri kayıt altına alacak.
Artık iş arayanlar değil, İşkur iş arayanların ayağına gidecek. Kamu istihdam hizmetlerinin geliştirilmesi projesi kapsamında hazırlanan otobüs, Doğu Karadeniz ve İç Anadolu bölgelerinde 21 ili ziyaret edecek. İş ve meslek danışmanları otobüste İşkur'un hizmetlerini tanıtacak. Kayıt altına alınacak işsizlerin işe yerleştirilmesi için çalışmalar yürütecek.
Proje kapsamında bugün yola çıkacak İşkur kampanya otobüsü Doğu Karadeniz ve İç Anadolu'daki 21 ili kapsayacak ve en az 21 bin kişiye yüz yüze görüşmelerin gerçekleştirileceği birinci tanıtım kampanyası Haziran sonunda tamamlanacaktır.
İşkur otobüsünde 11 personel olacak. Gerektiğinde vatandaşların evine kadar gidilecek. Tüm çalışmalar kayıt altına alınacak. Avrupa Birliği ile ortak yürütülen projenin bedeli ise 12 milyon euro.